Kurişlokişko tuşopaşaklıları aş eko koşmanlarım. Ben artık bu hesapta anılarımı anlatacağım, destek olursanız çok sevinirim. İlk anımla başlıyorum. Yine bir lanet okul günü, iki dersimiz boştu ve hocalar bizi dışarıya çıkartmıştı. Bu arada söylemezsem olmayacak, bizim okulun 7. sınıflarından çoğu aşırı gıcık ve kendilerini beğenmiş kişilerdir. Özellikle kızlar. Neyse işte biz dışarıda voleybol oynuyorduk, tabi 7. sınıflarda vardı. Biz küçücük bir yerde 5 kişi oynamaya çalışıyorduk, oysaki o kızlar 2 kişi kocaman bir alanda oynuyorlardı. Ben dedim ki ya şunlara bakın, kocaman alanda oynuyorlar, gidelim söyleyelim dedim, bunlar göt korkusundan gelemediler. Tabi böyle şeyleri genellikle ben yaptığım için gittim kızların yanına söylemeye. Dedim ki biz oraya sığmıyoruz, biz buraya geçsek siz oraya geçseniz olur mu dedim. Onlar da dediler ki bizim de arkadaşlarımız gelecek, onları bekliyoruz, geçemeyiz oraya dediler. Ben de ama biz oraya sığmıyoruz, siz arkadaşlarınız gelene kadar orada oynayın felene dedim. Benim bacağım boyunda bir kız vardı, o da dedi ki bize ne. Tabi ben sinir krizlerindeyim, kızın ağzına bir tane patlatasım geldi. Ve ayrıca bizim oynadığımız yere güneş de geliyordu. Sonra ben bizim okulun en sinirli beden hocasının yanına gidip olanları anlattım, işte bir şeyler bir şeyler. Hoca da dedi ki siz dinlemeyi onları, gidip oynayın dedi. Tabi ben neredeyse göbek atacağım. Zaten kızlar da oradan gitmişlerdi, oturuyorlardı, biz de oynamaya başladık ki ne görelim.
Part 2.